İktidara yakınlığı ile bilinen gazeteci Cem Küçük, muhalefetin derdi helalleşme değil intikam, seçimler olup bitince hesap soracaklar. CHP'li Canan Kaftancıoğlu'nun cezası Yargıtay'da onandı, muhalif isimler neler yazmış bir bakın. Türkiye yazarı Cem Küçük, muhalefetin derdinin helalleşme değil intikam olduğunu savunarak, seçimlere bir yıl var. Seçimler olup bitince hesap soracaklar. Yok diyorlar ama istedikleri bu. Dün Canan Kaftancıoğlu'nun cezası Yargıtay'da onandı. Muhalif isimler neler yazmış bir bakın. Hatta o isimler son bir haftada beğenmedikleri bir yazar Gezi'ye çağrıldı diye neler söyleyip yazdılar gördünüz. Bunların helalleşme çağrısına kanmayın. Tamamen aldatmaca, yorumunu yaptı. Küçük, yazısında, hükümeti tek adam ya da otoriterlikle suçlayanların hepsi darağaçlarını kurmuş bile. Kutuplaştırmadan şikayet edenler kutuplaştırmanın alasını yapıyorlar. Hukuk geldiğinde göreceksiniz diyorlar. Şu lafı en çok FETÖ'cüler kullanıyor, bir gün hukuk size de lazım olacak. Sürekli bir korkutma ve intikam isteği var. Tabii kimi neyle suçlayacaklar belli değil, ifadesini kullandı ve hükümet cephesinin bu durumu iyi görmesi gerektiğini savundu.